Huzura Doğru.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, kibirle ilgili bir sorumuz var bugün. Ee, kibir kötü bir şey tabii. Kibir insanın kendini üstün görmesi, kendini beğenmesi, başkalarını küçük görmesi, alçak görmesi gibi açıklanabilir. Bugün şunu sormak istiyorum ama yani şimdi diyelim ki ben genel müdürüm, altımda bir sürü adam var. Temizlikçi de var mesela. Ben genel müdürüm, o temizlikçi, ben ondan üstün değil miyim? Veya e, ben işte binbaşıyım, altımda bir sürü teğmen var. Ben onlardan üstün değil miyim? E, üstünüm diyemez miyim? E, veya işte ben ünlüyüm, o ünsüz. Ben ondan üstünüm diyemez miyim? Yani hiç mi e, böyle bir şeyimiz yok, hakkımız yok, şansımız yok?
Şimdi Mustafa Bey kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki kibir ee, kök itibariyle kibriya. Bu Allah-u Teala sıfattır. Kibriya büyüklük demektir. Ve e, kitaplarda üstüne basa basa buyuruyor ki kibriya sıfatı Allah-u Teala'ya mahsustur. Ve bir de e, hadis-i şerifte buyuruyor ki Allah-u Teala buyuruyor ki kibriya, yani büyüklük, üstünlük ve azamet bana mahsustur. Bu ikisinde bana ortak olanı cehenneme atarım, hiç acımam buyuruyor. Kibriya bana aittir buyuruyor. Ve ehl-i sünnet alimleri anlatırken buyuruyor ki birisi Halik, birisi mahluk. Halik yaratan, mahluk yaratılmış. Yaratılmış olanın yaratan, yaratana bu şekilde ortaklık yapması çok çirkin ve kötüdür. Hatta adiliktir. Hatta adiliktir. Peki e, hani hadisi şerif olarak naklediliyor. Bazı yerlerde hadisi kutsi olarak da naklediliyor bu. Yani Allah Teala buyuruyor. Allah Teala buyurduklarına yani söz ve Lafız da şeyde Allah-u Teala ise buna ayet-i kerime denir. Evet. Ama lafız, yani mana Allah-u Teala'ya ait, fakat söz Peygamber Efendimiz tarafından e, telaffuz edilmişse buna hadis-i şerif denir. Ha, hadis-i kutsi denir, özür dilerim.
Hadis kutsi.
Hadis-i kutsi denir. Dolayısıyla yani Allah-u Teala kibriya, büyüklük bana aittir. Bunda ortak olmak isteyeni yakarım. Mesela bu konuda en canlı misali sizin demin ki o vermiş olduğunuz misallerde rahatlıkla bu örnek olarak çıkıyor karşımıza. Allah-u Teala e, İblise, şeytana çok imkanlar verdi. Göklere çıkma imkanını verdi. Hatta e, mesela, mesela meleklerden sayılarını Allah-u Teala'dan başka kimse bilemez buyuruyor. Bunlardan bazıları e, dünyadan da haberi yoktur. Yedi kat gökler içerisinde kendisine verilen vazifeyi ifa etmektedir. Kendi vazifesinden başka başka bir şey de bilmiyor, meşgul de olmuyor, merak da etmiyor. Ama İblis bunların hepsini biliyordu. Biliyordu.
Ona o imkan verildi yani.
O imkan verildi. Ee, hani meleklerin üstadı ifadesi geçiyor ya. Meleklerin üstadı. Ve e, yedi kat göklerde ibadet etmediği yer de yoktu. iki yüz bin senelik ibadetinden bahsediliyor kitaplarda. iki yüz bin senelik ibadetinden bahsediliyor. Ama bu belaya yakalandı. Kibir. Allah-u Teala sildi attı. Reddedildi. Ben üstünüm dedi. Beni dedi ateşten yarattın. Adem Aleyhisselam topraktan yarattın. Sen bu emrini tekrar gözden geçir, sen bilemedin diyor. Yaratana diyor ki sen bilemedin. Ben bilirim diyor. Sen bana sorsaydın ben sana söylerdim diyor hangisinin üstün olduğunu.
Böyle emir olmaz yani.
Böyle emir olmaz. Değiştir bunu diyor yani.
Geri al.
Değiştir bunu. Dolayısıyla dolayısıyla e, kaybetti buyuruyor. Dolayısıyla kaybetti. Peki Allah-u Teala yaratılmış olan bizim gibi insanlara mevki makam verir. Para verir, imkan verir. Ya bunlarla aynı şekilde ne bileyim ben neseben üstün olursun. Asil bir aileden gelirsin mesela. Neseben üstün olursun. Yakışıklı olursun. Güzel olursun. Değil mi?
Yani.
Bunlar hepsi olur. Genel müdür olursun. Başbakan olursun, devlet başkanı olursun, bakan olursun, belediye başkanı olursun, neyse.
Herkesin tanıdığı biri olursun.
Ha, meşhur birisi olursun falan.
Meşhur olursun.
Ama bu senin Allah-u Teala'nın büyüklüğüne ortak olma hakkına sahip yapmaz. Olmaz o. Çünkü bunların hepsi geç. Çünkü bunların da misalleri var. Ee, Ehl-i Sünnet alimler bunların hepsini yazmışlar Mustafa Bey. Mesela, efendim çok zengin ya, bu bir üstünlük değil mi? Karun, Musa Aleyhisselam'ın ümmetinden, hatta akrabasından diye geçiyor. Kimya ilmini Musa Aleyhisselam kendisine öğretti. Öyle zengin oldu, öyle zengin oldu ki, bak hazinelerini değil, hazinelerinin anahtarını kırk katır taşıyordu diyor. Hazinelerini değil bak ha. Hazinelerin anahtarını kırk katır taşıyordu. Adam altından, altında tuğla yapmış, altından ev yapmış yani.
Altından ev yapmış. Ve Belam bin Baura'dan bahsediliyor. Bir tepeye çıkar, dua eder, yaptığı dua kabul olur. iki bin kişi huzurunda bekler, hokka kalem aynı şekilde ağzından çıkacak sözü aynı şekilde dinliyor.
Yazmak için.
Yazmak için. E işte Allah Teala'nın bir peygamberine zamanın hükümdarı bir teneke altın verdi, onunla beddua et diye. O tepeye çıkarken aynı şekilde dili böyle köpek dili gibi sarktı. Kur'an-ı Kerim'de Belam bin Baura gibiler, onun gibiler köpek gibidir diye geçiyor. Silindi atıldı. Silindi atıldı. Dolayısıyla nice böyle zalim gaddar hükümdarlar gelmiştir. Yani e, mesela e, Neron'dan bahsediyorlar. Adam Roma'yı ateşe vermiş. Değil mi? Nemrut gelmiş, Tanrıyım demiş. Firavun gelmiş, Tanrıyım demiş.
Hitler gelmiş, üstün ırkız biz demiş.
Üstün ırkız demiş. Ama hiçbir şeysi yok. Hatta lanetle anlıyorlar. İblis dahil bu şekilde böyle kendini beğenen, üstün gören, kibirli olanlar reddedildiği için e, lanetle anlıyorlar. Şimdi ehl-i sünnet alimleri bir ifade kullanmışlar. E, ama müthiş bir şey ya. Hülasası özeti. Kibir her iyiliğe manidir.
Hmm.
Kibir her iyiliğe manidir. Şimdi e, genel müdür oldun. Alttakilerini aşağı görüyorsun, şey yapıyorsun. Onlar işte işinden olmamak için efendim efendim. Tabii emredersiniz efendim, buyurun efendim falan filan. Dışarı çıktıktan alçağın teki kendini beğenmişsin de giderler. Sana zerre kadar muhabbet duymazlar. Ayağın tökezledi düşse iyi oldu derler. İyi oldu derler.
Oh oldu der.
Oh ol derler. Ama sen, Allah Teala sana öyle bir makam verdi. Ya bunların idaresini Cenab-ı Hak geçici olarak aynı şekilde temin etmek, bunların e, işlerini düzgün yapmaları ve bu müessesenin de aynı şekilde bu düzgün işler neticesinde kazanca sahip olması yahut da e, televizyon sahibi güzel yayın yapması. E, onun için sen gayret edersen, gerçekten işini yapmadığı zaman onu azarlarsın, ona ceza verirsin ama zamanında yaparsın onu da. Hemen suçüstü yaparsın, o anda ceza verirsin. Ama onun dışında hiç kimseyi ezmezsin. E, onlara insan olarak değer verir, kıymet verirsin. Mustafa Bey bir müddet sonra onların kalbinde hani der tamam ben hata ettim, haklıydı orada der. Ama iyi insan der. Tamam mı?
Tabii. Sever seni.
Sever tabii. Sever tabii. Çünkü zulüm etmiyor. E, kendini beğenince otomatik olarak zalim oluyorsun. Zulmetmeye başlıyorsun. Zulmetmeye başlıyorsun. Adamın kalemi burada. Şşt, getir şu kalemi elime ver. Kibirden bu. Kibirden bu.
Yani adam gelir, içinden homurdan homurdan o anda söyleyemezsin ki bunu da bırakır, bunu da <laughs> kalem bırakır ama arkasından da aynı şekilde bunu e, habire konuşur. Yani sana zerre kadar muhabbet duymaz. Zerre kadar duymaz. Bunun için kibir insanın kendisini başkasından üstün görmesidir. İnsan kendisini başkasından üstün görmekle kalbi rahat eder. Kendini ve ibadetlerini beğenir. Bak Müslüman da kibirli olabilir. İbadetlerini beğenir diyor. Kibir kötü bir huydur. Kalp hastalıklarındandır ve haramdır. İnsanın Halık'ına yani yaratanını, Rabbini unutmasına alamettir. Ve Peygamber Efendimiz de kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. Efendim işte ibadet yapıyordu, imanı var. Tamam, o kibrin cezasını cehennemde görmedikçe, o pislikten temizlenmedikçe cennete giremezmiş bu. İslam alimleri öyle açıklamışlar bunu. Kibrin en kötüsü de Allah-u Teala'ya karşı kibirli olmak. Mesela Nemrut böyleydi. Tanrı olduğunu ilan etti. Allah-u Teala'nın nasihat vermek için gönderdiği peygamberi İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attı. Firavun da böyle ahmaklardan biriydi. Mü'min Suresi altmışıncı ayet-i kerimesinde büyüklenerek bana ibadet etmeyenler alçalmış olarak cehenneme girecektir. Alçalmış olarak cehenneme gidecektir. Netice olarak kibir insanı Allah-u Teala'nın bütün emirlerine muhalefet etmeye sevk eder. Çünkü kibirli insan başka birinden hak ve hakikati duysa onu kabul etmek istemez. Sen mi bileceksin der. Ben varken değil mi? Tabii ya.
Sen kim oluyorsun?
Takiyüddin Subki Hazretleri buyuruyor ki bütün fesadın başı kibirdir. Kibir kalbi nasihat kabul etmekten ve emre itaat etmekten alıkoyar buyurmuştur.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız kibrin kötülüklerinden bahsetti. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala bir kulunu sevdiği vakit o kulun kalbinde iyiye yönlendirici, kötülüklerden uzaklaştırıcı bir kuvvet verir.
Ahkâm-ı İslamiye'de hüküm ve işlerde nesh ve tebdil, yürürlükten kalkma ve değişiklik olmuştur. Ahkâm-ı İslamiye'yi kendi aklıyla anlamak ve aklı ona rehber etmek isteyen kimse nübüvveti inkâr etmektedir. Peygamberliğe inanmamış olur. Onunla konuşmak akıl işi değildir, deliliktir. Ahkâm-ı İslamiye'nin ispatında kitap, sünnet, müçtehitlerin kıyası ve icmâ-i ümmet muteberdir. Ahkâm-ı İslamiye'nin cümlesinde hafifletme vardır ve kolaylığın tamamı ve suhulet mevcuttur. Ahkâm-ı İslamiye ile süslenmek müyesser olunca dünya mazarratından, kötülüklerinden kurtuluş hasıl olur. Ahkâm-ı İslamiye nimete şükretmeyi açıklamaktır.
Ahvalden maksat hallere tutulmuşluğun değişmesidir. Ahval ve mevacit, haller ve vecdler matlubun ele geçirilmek istenilenin başlangıçlarıdır. Maksat değildir. Ahvalden bir hal hasıl olursa üzülmeye ve sevinmeye değmez. Maksut ele geçirilmek istenilen biçun ve biçunenin ötelerin ötesi anlaşılamaz olanın hasıl olmasıdır. Ahvalin, hallerin en doğrusu dini İslam üzere istikamettir. En güzel hal İslamiyete uymaktır. Ahval ve mevacit, haller ve vecdler lehv ve lâbe, oyun ve eğlenceye dahildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerin eftali Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek, kâfirleri kâfir oldukları için sevmemektir buyurdu. Allahü Teala Musa aleyhisselama benim için ne işledin diye sordukta, Ya Rabbi, senin için namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, ismini çok zikrettim deyince, Ya Musa, namazların sana bürhandır. Oruçların cehennemden siperdir. Zekat kıyamet gününün sıcaklığından koruyan gölgedir. İsmimi söylemen de kabr ve kıyamet karanlığında seni aydınlatan nurdur. Yani bunların faydeleri hep sanadır. Benim için ne yaptın? Buyurdukta Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, senin için olan ameli bana bildir diye yalvardı. Cenabı Hak, Ya Musa, dostlarımı benim için sevdin mi ve düşmanlarıma benim için düşmanlık ettin mi? Mealindeki ayet-i kerime ile cevap verdi. Musa aleyhisselam da Allah için amelin hubbu fillah ve buğdu fillah olduğunu anladı.
Ben yürürüm
Erkam bin Ebil Erkam Hazretleri radıyallahu anh.
Aşk boyadı beni kane.
Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresi onuncu ayetinde buyurdu ki: Mekke'nin fethinden önce Allah için mal veren ve savaşanlar daha sonra harcayıp savaşanlarla eşit değildir. Onların derecesi sonradan Allah yolunda harcayan ve savaşanlardan daha yüksektir. Bununla beraber Allah hepsine de en güzel olanı, cenneti vaad etmiştir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Hadid suresi onuncu ayeti kerime. Bu bölümümüzde Mekke'de doğan ve yirmi iki yirmi üç yaşlarında Müslüman olan Erkam bin Ebil Erkam Hazretlerini anlatacağız. Erkam Hazretleri ilk olarak iman etme şerefine kavuşan sahabe-i kiramdandır. Müslüman olanların yedinci veya on birincisidir. Efendimiz aleyhisselama peygamberliği bildirildiği ve dini mübini yaymaya başladığı zaman her şeyleri maddiyat ve zulüm üzerine kurulu habis müşrikler, nefslerine taptıklarının açık bir alameti olan putlarının ellerinden kayıvereceği telaşıyla müminlere pek büyük işkenceler yapmaya, müminleri sindirmeye ve hak yoldan ayırmaya çalışırlar. Müşrikler sayı ve güç olarak kıyas kabul etmeyecek kadar üstündürler. İşte henüz birkaç kişi olan eshab-ı kiramın ve Efendimiz aleyhisselam'ın ibadetlerini yapabilmesi ve dini İslam'ı anlatabilmesi için alemlerin efendisi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminler için toplanacakları güvenli bir konuma sahip bir ev seçerler. Bunun için de Safa tepesinin doğusunda dar bir sokakta bulunan Hazreti Erkam'ın evini uygun görürler. Erkam bin Ebil Erkam Hazretleri her şeyini bir kılına feda etmeye hazır olduğu sevgililer sevgilisi Efendimiz aleyhisselam'ın bu kararına pek bir sevinir. İşte Efendimiz aleyhisselam'ın ve eshabının hayatları anlatılırken birçok defa geçen Efendimiz aleyhisselam Darül Erkam'dayken veya Müslüman olan biri için Darül Erkam'a gidip Efendimizin huzurunda Müslüman oldu gibi ifadelerde geçen Darül Erkam, hayatını anlattığımız Erkam bin Ebil Erkam Hazretlerinin radıyallahu anh evidir.
İslam tarihinde Darül İslam olarak da adlandırılan bu pek şerefli mekanda Müslüman olanların bazıları şunlardır: Hazreti Hamza, Hazreti Ömer, Ammar bin Yasir Hazretleri, Mus'ab bin Umeyr Hazretleri, Akil ve İyad bin Bükeyr Hazretleri, Süheyb bin Sinan Hazretleri ve daha nice eshab-ı kiram bu evde, bu mübarek mekanda Müslüman olmuşlar ve peygamberlerden sonra insanların en üstünleri sınıfına dahil olmuşlardır. Radiyallahu anhum ecmaîn. Hazreti Erkam, Mekke'de bulunan asil bir aileden gelmesi sebebiyle cahiliye devrinde de pek değer gören bir şahsiyettir. Üstelik zenginliğiyle de Mekke'nin önde gelen ailelerinden birine mensuptur. Fakat Müslüman olduğu müşriklerce öğrenildiğinde büyük zulüm ve işkenceler görür bu sahabi. Ve putperestlerin bu zulümleri dayanılmaz hale gelince o da Medine'ye hicret eder. Her bir Mekkeli muhacir Medineli ensarla kardeş yapıldığı sırada Hazreti Erkam da Ebu Talha ile Efendimiz aleyhisselam tarafından kardeş yapılır. Ve her şeylerini kardeşleriyle paylaşan ensar-ı kiram gibi Ebu Talha Hazretleri de Hazreti Erkam'a bir arazi hediye eder. Hazreti Erkam Efendimiz aleyhisselam'la birlikte Bedir, Uhud, Hendek ve bütün savaşlara katılarak pek büyük kahramanlıklar gösterir. Hazreti Erkam bütün vakitlerini Allahü Teala'ya ibadetle geçirir. Bir gün gönlünde Mescid-i Aksa'da namaz kılmak için büyük bir istek duyar. O da bunu Efendimiz aleyhisselama arz eder. Efendimiz aleyhisselam'ın Hazreti Erkam'a verdikleri cevap kıyamete kadar gelecek müminlere büyük bir müjde olur. Efendimiz aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, Mescid-i Haram'da bir defa namaz kılmak, diğer mescitlerde bin defa namaz kılmaktan daha çok sevaptır. Hazreti Erkam Allahü Teala'ya ibadet, sevgililer sevgilisi Efendimiz aleyhisselama hizmet, Allah yolunda cihat ve insanlara iyilikle geçen bir ömrün sonunda miladi altı yüz yetmiş üç yılında münevver belde Medine'de vefat eder ve vasiyeti üzerine aşere-i mübeşşereden, yani cennetle müjdelenen on kişiden biri olan Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretlerinin kıldırdığı cenaze namazından sonra Baki kabristanına defnolunur.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane.
Erkam bin Ebil Erkam Hazretleri radıyallahu anh. İslam alimleri her Müslümanın öğrenmesi, inanması ve tabi olması lazım gelen farzlardan elli dört adedini seçmişlerdir. elli dört farz şunlardır. bir. Allahü Teala'yı bir bilip onu hiç unutmamak. iki. Helalden yemek ve içmek. üç. Abdest almak. dört. Her gün vakti gelince beş vakit namaz kılmak. beş. Namaz kılacağı zaman hayızdan ve cünüplükten gusletmek. altı. Kişinin rızkına Allahü Teala'nın kefil olduğunu hak bilmek, inanmak. yedi. Helalden pak libas giymek. sekiz. Hakka tevekkül ederek çalışmak. dokuz. Kanaat etmek. on. Nimetlerin mukabilinde Rabbi Teala'ya şükretmek. Yani onları emrolunan yerlerde kullanmak. on bir. Cenab-ı Bari'den gelen kazaya razı olmak. on iki. Belalara sabretmek. Yani isyan etmemek. on üç. Günahlardan tövbe etmek. Her gün istiğfar okumak. on dört. İhlas üzere ibadet etmek. on beş. İnsan ve cin şeytanlarını düşman bilmek. on altı. Kur'an-ı Azimüşşan'ı hüccet, senet tutmak. Onun hükmüne razı olmak. on yedi. Ölümü hak bilmek ve ölüme hazırlanmak. on sekiz. Allahü Azimüşşan'ın sevdiğini sevip sevmediğinden kaçmak. Buna hubbi fillah ve buğdu fillah denir. on dokuz. Babaya ve anaya iyilik etmek. yirmi. Marufu emr ve münkeri nehyetmek. yirmi bir. Mahrem olan akrabayı ziyaret etmek. yirmi iki. Emanete hıyanet etmemek. yirmi üç. Daima Allahü Teala'dan havf edip korkarak haram işlemekten sakınmak. yirmi dört. Allahü Azimüşşan'a ve Resulüne itaat etmek. Yani farzları yapıp haramlardan sakınmak. yirmi beş. Günahtan kaçıp ibadetle meşgul olmak. yirmi altı. Ülül emre kanunlara karşı gelmemek. yirmi yedi. Aleme ibret nazarıyla bakmak.
yirmi sekiz. Allahü Teala'nın varlığını yani sıfatlarını, mahluklarını tefekkür etmek. yirmi dokuz. Dilini haram, fuhş olan sözlerden korumak. otuz. Kalbini masivadan, dünya sevgisinden pak etmek. otuz bir. Hiçbir kimseyi maskaralığa almamak. otuz iki. Harama bakmamak. otuz üç. Her halde sözüne sadık olmak. otuz dört. Kulağını fuhş ve çalgı gibi münkerat dinlemekten korumak. otuz beş. Farzları ve haramları öğrenmek. otuz altı. Tartı, ölçü aletlerini hak üzere kullanmak. otuz yedi. Allahü Azimüşşan'ın azabından emin olmayıp daima korkmak. otuz sekiz. Müslüman fakirlere zekat vermek ve yardım etmek. otuz dokuz. Allahü Azimüşşan'ın rahmetinden ümmidini kesmemek. kırk. Nefsinin hevasına yani haram olan isteklerine tabi olmamak. kırk bir. Aç olanı Allah rızası için doyurmak. kırk iki. Kifayet miktarı rızk yani yiyecek, giyecek ve mesken kazanmak için çalışmak. kırk üç. Malının zekatını, tarladaki mahsulünün uşrunu vermek. kırk dört. Adetli ve lohusa halinde bulunan ehline yakın olmamak. kırk beş. Kalbini günahlardan pak etmek. kırk altı. Kibirli olmaktan sakınmak. kırk yedi. Baliğ olmamış yetimin malını hıfzetmek. kırk sekiz. Genç oğlanlara yakın olmamak. kırk dokuz. Beş vakit namazı vaktinde kılıp kazaya bırakmamak. elli. Zulmle kimsenin malını almamak. elli bir. Allahü Azimüşşan'a şirk koşmamak. elli iki. Zinadan kaçınmak. elli üç. Şarabı ve alkollü içkileri içmemek. elli dört. Yalan yere yemin etmemek.